Hadislerin Kur'an'a arz edilmesine dair rivayetlerin batıl oluşu. İmam Şafii şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bazı hadisleri reddeden bir kimse bana şu hadisi delil olarak gösterdi. Benden size gelen haberi Kur'an'a arz edin. Ona uyuyorsa onu ben demişimdir. Kur'an'a uymuyorsa onu ben demedim. O kimseye şöyle dedim. Az çok rivayeti sahih olan hiçbir kimse bunu rivayet etmemiştir. Bu meşhur bir kimseden gelen munkatı bir rivayettir. Biz ise böyle rivayetleri herhangi bir konuda delil olarak kabul etmeyiz. Beyhaki de şöyle der. İmam Şafii bu sözüyle Halid bin Ebi Kerim'in Ebu Cafer vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadisi kastetmiştir. Hadis şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudileri çağırır ve onlara sorular sorar. Onlar da cevap verirler. Bu arada İsa aleyhisselama da iftira ederler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkar ve insanlara hutbe irad eder. Benden sonra hadisler yayılacaktır. Sizlere Kur'an'a uygun olarak gelenler bendendir. Kur'an'a muhalif olarak gelenler ise bana ait değildir. Beyhaki bu rivayet için şöyle der. Halit meçhul bir kimsedir. Ebu Cafer de sahabe olmayıp hadis munkatıdır. İmam Şafii de şöyle der. Hadisler Kur'an'a ters düşmez. Bilakis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri Allahu Teala'nın ayetle am, has, nasih, mensuh kabilinden neyi kastettiğini açıklar. Dolayısıyla Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin koyduğu sünnetler Allah'ın farz kılmasıyla insanları bağlar. Bu durumda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emrini kabul eden kimse Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini kabul etmiş olur. Beyhaki de der ki, bu hadis hepsi de zayıf olan başka tariklerle de rivayet edilmiştir. Beyhaki daha sonra İbn-i Vehb, Amr bin el-Haris, el-Esbeh bin Muhammed bin Ebi Mansur tarikiyle şu hadisi rivayet eder. Ebu Mansur'a ulaştığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hadisler üç kısma ayrılır. Size benden gelen ve Allah Celle Celaluhu'nun kitabında geçmesi sebebiyle bildiğiniz hadisleri kabul ediniz. Size benden gelen fakat Kur'an'da bulamadığınız ve yerini tespit edemediğiniz hadisleri kabul etmeyin. Keza benden size gelen ve tüylerinizi diken diken olduğu, kalplerinizin ürperdiği ve Kur'an'da aksini bulduğunuz bir rivayet gelince onu da reddedin. Beyhaki der ki bu meçhul bir kimseden gelen munkatı bir rivayettir.
Beyhaki daha sonra Asım bin Ebin Necud, Zir bin Hubeyş, Ali bin Ebu Talip tarikıyla şu rivayeti nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Benden sonra raviler olacak. Hadislerimi rivayet edecekler. Rivayet ettikleri hadisleri Kur'an'a arz edin. Kur'an'a muvaffıksa rivayet edin. Kur'an'a muvaffak değilse almayın. Beyhaki şöyle der. Delekonti demiştir ki bu hadiste vehim vardır. Doğrusu hadisin Asım tarikıyla Zeyd bin Ali'den munkatı olarak gelmiş olduğudur. Beyhaki senedini de zikrederek Bişr bin Numeyr, Hüseyin bin Abdillah, Hüseyin'in babası, Hüseyin'in dedesi Ali bin Ebu Talip tarikıyla gelen hadisi zikreder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Bazı insanlar olacak, benden hadis rivayet edecekler. Bir kimse size Kur'an'a muvafık hadis rivayet ederse onu ben dedim. Bir kimse Kur'an'a muvafık olmayan hadis rivayet ederse onu ben demedim. Beyhaki bu hadisle ilgili olarak şöyle der. Bu zayıf bir isnattır. Böyle hadislerle delil getirilmez. İbn-i Ma'in, Hüseyin bin Abdullah bin Dumyera için hiçbir şey değildir. Bişr bin Numeyr için de sika değildir demiştir. Beyhaki daha sonra yine senediyle Salih bin Musa, Abdülaziz bin Rufey, Ebu Salih, Ebu Hureyre tarikıyla rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizlere benden farklı farklı hadisler gelecektir. Kur'an'a ve sünnetime muvaffık olarak gelenler bendendir. Kitaba ve sünnetime muhalif olarak gelenler ise bana ait değildir. Beyhaki bu hadis ile ilgili şöyle der. Salih bin Musa et-Talhi bu rivayetiyle tek kalmıştır. Zayıf bir kimsedir. Hadisiyle delil getirilmez. Ben de diyorum ki esasında bu hadis aleyhimize değil lehimizedir. Gördüğünüz gibi hadiste kitap ve sünnetime muvafık olup olmaması ifadesi geçmektedir. Beyhaki daha sonra Yahya bin Adem, İbni Ebi Ziyib, Said el-Makburi, Ebu Hureyra tarikiyle şunu rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Size benden bir hadis rivayet edildiğinde benimseyip reddetmiyorsanız bunu ben demiş olayım veya olmayayım tasdik edin. Çünkü ben benimsenip reddedilmeyecek şeyleri söylerim. Size benden bir hadis rivayet edildiğinde benimseyip reddediyorsanız bunu kabul etmeyin. Çünkü ben benimsenmeyip reddedilen sözü söylemem.
Beyhaki daha sonra şöyle der. İbn-i Huzeyme bu hadisle ilgili olarak şöyle demiştir. Bu hadisin sıhhati hususunda tenkitler yapılmıştır. Yeryüzünün ne doğusunda ne de batısında İbni Ebi Zib'in rivayetini Yahya bin Adem'den başka rivayet eden bir kimse bilen birini bilmiyoruz. Hadis alimlerinden hiçbir kimsenin de bu hadisin Ebu Hurayra'dan sahih olarak geldiğini söylediğini görmedim. Beyhaki der ki, bu hadisin senediyle ilgili olarak Yahya bin Adem hakkında keza hadisin metni hususunda pek çok ihtilaf vardır. Bunlar hadisin muztarip olduğunu ortaya koymaktadır. Bazıları hadisin senedinde Ebu Hureyre'yi zikrederler. Bazısı ise Ebu Hureyre'yi zikretmeden hadisi mürsel olarak rivayet eder. Bazıları da hadisin metninde benden hadis rivayet ettiğinizde onu Allah'ın kitabına arz edin ifadesini zikreder. Bazısı da zikretmez. Buhari'de Et-Tarihul Kebir'inde bu hadiste Ebu Hureyre'nin zikredilmesinin hata olduğunu belirtmiştir. Beyhaki daha sonra El-Haris bin Nebhan, Muhammed bin Ubeydillah el-Arzemi, Abdullah bin Said bin Ebi Said, Ebu Hureyre tariki ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadisi nakleder. Size benim söylemediğim münasip bir hadis gelirse onu ben dedim sayın. Beyhaki der ki bu batıl bir rivayettir. El-Haris ve El-Arzemi metruk kimselerdir. Abdullah bin Said'in Ebu Hurayra'dan rivayet etmesi ise apaçık mürsel bir rivayettir. Esasında Ebu Hurayra'dan bunu bir kısmına aykırı ifadeler içeren rivayet gelmiştir. Beyhaki daha sonra Ebu Maşer Es-Sindi, Said el-Makburi, Ebu Hureyre tarikıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet eder. Sizden birinizi koltuğuna kurulup olarak kendisine bir hadisim geldiğinde sen bize Kur'an oku derken bulmayayım. Size benden gelen, benim dediğim veya demediğim hayırlı bir haber gelince ben dedim kabul edin. Çünkü ben hayır söylerim. Benden size gelen şerli haberleri ise kabul etmeyin. Çünkü ben şer konuşmam. Beyhaki bu rivayetle ilgili olarak şöyle der. Hadisin baş tarafı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen haberlerin kabul edilmesine dair sahih hadislere muvafıktır. Ancak bu rivayette geçen benim dediğim veya demediğim ifadesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü olmaya pek uygun düşmüyor ve kabul edilebilecek bir ifadeye de benzemiyor.
Beyhaki daha sonra Abdurrahman bin Selman bin Amr Nevlel Müttalip, Ebul Huveyris, Muhammed bin Cübeyr bin Mut'im tarikıyla gelen şu hadisi rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Benden size rivayet edilen ve muvaffık gördüğünüz hadisleri kabul edin. Benden rivayet edilen ve kabul etmediğiniz hadisleri de tasdik etmeyin. Çünkü ben münker konuşmam. O söz bana ait değildir. Beyhaki bu hadis munkatı'dır der. Beyhaki sonra şöyle söyler. Bu konuyla ilgili en güzel ve en münasip metni olan senet Rebi'a, Abdülmelik bin Said bin Süveyd, Ebu Humeyd veya Ebu Useyd tarikıyla gelen hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Size benden gelen, kalplerinizin benimsediği, içinizin kabul ettiği ve de kendinize yakın gördüğünüz bir hadis işitirseniz ben buna sizden daha yakınım. Keza size benden gelen, kalplerinizin reddettiği, içinizin kabul etmediği ve size yakın bulmadığınız hadisten ben sizden daha uzağım. Beyhaki daha sonra Bukayr Abdülmelik bin Said Abbas bin Sehl tarikıyla Ubey'den şöyle dediğini nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sizlere içten benimsenen ve kalben kabul edilen bir haber gelince şunu bilesiniz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrı söyler, hayır dışında konuşmaz. Beyhaki der ki Buhari şöyle demiştir. Bu rivayet bunu Ebu Humeyd veya Ebu Useyd'den rivayet edenin rivayetinden daha sahihtir. Bunu İbni Lehiya, Bukeyr bin el-Eceş, Abdülmelik bin Said, El-Kasım bin Suheyl tarikıyla benzer mana ifadelerle Ubey bin Kaab'dan rivayet etmiştir. Bu durumda Musned Abdullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden rivayet edilen hadis bir sahabenin sözü olarak da rivayet edildiğinden illetli olmaktadır. Bununla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih olarak gelen hadis her halükarda akla uygun ve dinin temel prensiplerine muvaffaktır. Rabbin kendisine vermiş olduğu akılla Allahu Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi İslam içinde nasıl bir yere koyduğunu ve insanlara ona itaat etmeyi farz kıldığını bilen insan onu reddetmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduklarını tasdik eden ve hükümlerine uymayı benimsemiş olanın kalbi ondan uzaklaşmaz, benimser. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri din içinde güzel ve münasip durduğu gibi akıl sahipleri nezdinde onların ahlakı yanında da güzel ve uygundur.
İşte bu haberlerin lafızlarından sahih olabileceklerle kastedilen gaye budur. Beyhaki daha sonra senediyle beraber İbn Abbas'tan şöyle dediğini nakleder. Sizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis aktardığımda bunu Kur'an'da tasdik eden bir şey bulamazsanız veya insanların ahlakında bu münasip görülmezse ben o zaman yalan söylemişimdir. Beyhaki Ali radıyallahu anh'dan şöyle dediğini nakleder. Size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis rivayet edildiğinde şunu aklınızda tutun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti hidayete götürür. Muhtevası gayet münasiptir ve ziyadesiyle takvayı ihtiva eder. Ben de diyorum ki bu söz yukarıda zikredilen hadis ışığında düşünüldüğünde anlaşılacak mana İmam Şafii'nin daha önce zikri geçen sözünün doğru olduğudur. O da sahih sünnetin onunla ilgili sarih bir ifade geçmese bile Kur'an'a aykırı olmayacağı bilakis onu destekleyeceğidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların anlayamayacağı hususları Kur'an'dan anlar. Nitekim kendilerine eşeklerin zekatı onlara bakmak ve Allah yolunda kullanmak sebebiyle ecir alınıp alınmayacağı sorulunca şöyle buyurmuştur. Bu hususla ilgili olarak hususi bir ayet Kur'an'da nazil olmamıştır. Fakat tüm hayırları genel hatlarıyla ihtiva eden ve benzeri az bulunan şu ayet-i kerime vardır. Herkes kendi durumunu bu ayete göre değerlendirsin. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Zilzal Suresi 7 ve 8. ayetler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hükmü nereden çıkardığına dikkat ediniz. İbn Mesud da İbni Ebi Hatim'in rivayetinde şöyle der. Her şey bize Kur'an'da açıklanmıştır. Fakat bizim aklımız onların tamamını almaya yetmez. Bundan dolayı Allahu Teala şöyle buyurmuştur. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman için sana da bu Kur'an'ı indirdik. Nahl suresi 44. ayet. Baksanıza sahabenin büyüklerinden ve ilk Müslümanlardan olan İbn Mesud bile böyle diyor. Ya bizim durumumuz nasıl olur? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.